on ikinci ve on üçüncü sayfalara geldik. Dergimizin logosu yanında çizgi hikaye konu başlığı yer alırken altında fonu turkuaz renkle vurgulanmış siyah çizgiyle daire içine alınan Meslek Seçmek Ne Zormuş başlığı ve yazar Sevda Urfa, resimleyen Hazal Avcı yazıyor. Hikaye iki sayfada da çerçeveli kutucuklar içinde yer almakta. Çizgi hikayenin ilk resminde kısa kahverengi saçlarını iki yana at kuyruğuyla yapmış olan Zeynep ve gülümseyerek Zeynep'e bakan annesi var. Kısa kollu pembe tişörtün üstüne mor tulum giyen Zeynep, yeşil sandalyede oturmuş, açık kahverengi masanın üstündeki resimlere bakıyor. Duvarda sarı çerçevesi olan turuncu renkli yaprak tablosu var. Raftaki sarı, mavi ve kırmızı ciltli kitaplar üst üste duruyor. Sehpanın altına kahverengi saksılı, yeşil yapraklı çiçek konmuş. Duvarlar mavi, yer açık pembe tonunda. Üstünde kırmızı ceket, içinde beyaz V yakalı tişört, altında somon rengi etek olan anne salon girişinde duruyor. Antredeki pembe dolabın üstünde ise kahverengi saksılı yeşil yapraklı çiçek var. Resim altındaki dikdörtgen kutucukta Zeynep günlerdir düşünüp duruyordu. Fikirler birer patlamış mısır gibi zihninde patır patır patlıyor, aralarında seçim yapmakta zorlanıyordu. Kafası arkadaşının kedisi çıkrığın yumağı gibi karmakarışık olmuştu. İkinci görsele geçtik. Zeynep'in karşısındaki mor sandalyede oturan anne, polis üniformalı kadın resmi olan kağıdı elinde tutuyor. Anne Zeynep'le konuşuyor. Hayırdır kızım? Günlerdir neyin peşindesin böyle? Zeynep, hangi mesleği seçeceğime karar vermeye çalışıyorum anneciğim. Ama meslek seçmek ne zormuş. Üçüncü görsele geçtik. İçinde annenin küçük profil resminin olduğu konuşma balonunda şimdiye kadar hangi meslekleri düşündün yazıyor. Dirseklerini masaya, ellerini yanaklarına koymuş olan Zeynep gülümsüyor. Hayal balonunda kırmızı kart gösteren bir futbol hakemi olduğu resmedilmiş. Üstünde pembe tişört, altında siyah şort olan Zeynep düdük çalıyor. Arkasındaki yeşil çim üstünde siyah ve beyaz renkli futbol topu var. Zeynep, örneğin babamla futbol maçlarını izlemeyi çok seviyorum. Oyunun bütün kurallarını bildiğime göre futbol hakemi olabilirim. Dördüncü görsele geçtik. Sayfa mor fonun üstüne hazırlanmış. Yanında annenin profil resmi olan konuşma balonunda, bu çok güzel bir fikir. Yaptığın işte başarılı ve mutlu olman için onu sevmen gerekir. Mesela gezmeyi de çok seversin. Gezerek yapabileceğin bir meslek de düşünebilirsin. Zeynep'in profil resmi olan baloncukta, Düşünmez olur muyum? Bisikletimle dünya turuna çıkan bir gezgin olabilirim. Kim bilir, böylece yepyeni bir seyahatname bile yazabilirim. Ne kadar heyecan verici değil mi anne? Konuşma baloncukların altındaki hayal balonunda, yeşil otların arasında uzanan yolda, sarı gidonlu bisiklete binmiş olan Zeynep, sol elini yana açmış halde gülümsüyor. Zeynep'in üstünde turuncu hırka, altında yanları cepli mor bir pantolon ve kahverengi botları var. Arkasındaysa gri renkli, geniş ayaklarından incelerek yükselen Eyfel Kulesi duruyor. Yan sayfadaki ilk görsele devam ediyoruz. Sol kolu yukarıda, işaret parmağı havada olan anne, aklına bir fikir gelmiş gibi tek gözünü kapatmış şekilde gülüyor. Aklıma daha hızlı ve kolay gezebilmeyi sağlayan bir meslek daha geliyor. Tahmin etmek ister misin? Anne ve Zeynep'in küçük profil resimlerinin arasındaki konuşma balonunda pilot olmak yazıyor. Alttaki hayal baloncuğunda mavi renk tonlarının ağırlıklı olduğu uçak kokpitinde oturan Zeynep ve annesi var. Kokpitin ön panelinde uçak camı, kırmızı, yeşil, beyaz tonlarda olan küçük düğmeler, göstergeler ve dikdörtgen ekranlar var. Zeynep ve annesi omuzlarında apoletler olan beyaz pilot gömlekleriyle uçak camının olduğu ön panele doğru oturuyor. Zeynep gaz kolunu tutarken annesi paneldeki kırmızı düğmeye basıyor. İkinci resme geçtik. Sandalyede oturan anne gülümsüyor. Seni anlıyorum Zeynep'çim. Ne de olsa birbirimize benziyoruz. Ayağa kalkmış, kolları yukarıda, işaret parmakları havada olan Zeynep ağzını kocaman açmış şekilde gülüyor. Sen benim kahramanımsın anneciğim. Bu şehrin en hızlı ve en dikkatli ambulans şoförü olduğuna eminim. Hatta ülkemizin. Yok yok, dünyadaki en iyi ambulans şoförü benim annem. İkinci resmin yanındaki dördüncü resimle devam ediyoruz. Anne sarı renkli raflarında pembe, mor, yeşil, turuncu ciltli kitaplar olan kitaplıktan aldığı turkuaz ciltli kitabı elinde tutuyor. Zeynep'in konuştuğu konuşma balonunda "Senin bir kahramanın var mı anne?" yazıyor. Annenin konuşma balonları alt alta konmuş. Olmaz mı? İşte kahramanlarımdan biri. Büyük başarılara imza atmış çok önemli bir bilim adamı. NASA'da çalışan ilk Türk kadını. Profesör Doktor Dilhan Eryurt. Hani Ay'a giden ilk uzay aracı Apollo var ya, işte o projede yaptığı çalışmalar nedeniyle Apollo Başarı Ödülü bile almış. Dördüncü görsele geçtik. Zeynep, annesinin uzattığı küt saçlı, gözlüklü, beyaz tişörtünün üstünde kolye olan, mor ceketli Profesör Doktor Dilhan Eryurt'un fotoğrafına bakıyor. Daha sonra ülkemize dönmüş. Bilgilerini ve tecrübesini ülkemiz çocuklarını yetiştirmek için kullanmış. Üniversitelerimizde ve TÜBİTAK'ta çok sayıda çalışma yapmış. Son resimde kırmızı baloncuklu bileklik olan kolunu havaya kaldırmış halde kocaman gülümseyen Zeynep'in omzuna elini koyan anne gülüyor.
İşte bu. Belki de dünyada değil, uzayda gezen bir gezgin olmalıyım.